Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda mobilya sektöründe faaliyetlerini sürdürmekte olan Ahmet Bey bulunmakta. Öncelikle Ahmet Bey, nasılsınız?
İyidir, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize kendinizden biraz bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Yaklaşık olarak da 16 yıldan beri bu sektörün içerisindeyiz. Genel olarak da Antakya, Hatay 3. İniş 5. Caddede hizmet veriyoruz. Hizmetimizde her bütçeye uygun, her kesime uygun ödeme kolaylıklarıyla da müşterilerimize sunum yapıyoruz.
Peki Ahmet Bey, buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nelerdir?
Faaliyetlerimiz, bizim buradaki faaliyetimiz yeni evlenen çiftlere, evini değiştirmek isteyenlere özel ölçü, özel istek üzerine köşe takımları, yatak odaları, koltuk takımları, akla gelebilecek ev içerisindeki mobilya sektöründeki tüm faaliyetlerde hizmet veriyoruz.
Yani özel tasarım mobilyalar üretiyoruz kişinin isteğine göre.
Tabii, tabii.
Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Genelde hangi tür mobilyalara talep bulunmakta?
Şu anda en önemli mobilyalarda köşe takımlarında ve yatak odası takımlarında özel ölçü olarak da istiyorlar. Günümüz şartlarında almış olduğumuz dairelerde, oturacağımız dairelerde, kimi dairelerinde küçük, kimileri büyük olduğu için özel istek üzerine kendimiz ustalarımızla beraber gidip ölçüsünü alıp konumuna göre yerleşimini sağlıyoruz.
Peki ürünlerimizi hazırlarken kullandığımız malzemelerin kalitesinden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii şimdi ürünlerimizi hazırlarken ürünlerimizde biz de müşterilerimize sunumunu gerçekleştiriyoruz. Özel medefe ve lake boyadan da yatak odası, yemek odası takımları yapıyoruz. Müşterilerimizin bütçesine göre suntalam, minifixli modellerden de yaptırabiliyoruz.
Peki Ahmet Bey, montaj da sizlere mi ait?
Tabii efendim. Şimdi diyelim bir müşterimiz geldi. Biz de özel ölçü üzerine yatak odası, yemek odası, koltuk takımı veyahut da köşe takımı istiyor. Biz kendi ustalarımızı alıp bizzat kendimiz kendi gözümüzle görerek de evinde ölçüsünü alıyoruz. Almış olduğumuz ölçülerde evin kurulumuna kadar, üretiminden montajına kadar bize ait olan. Ekstradan şöyle bir şey var. Şimdi müşterilerimizin kendi almış olduğu ölçülerde kesinlikle biz kabul etmiyoruz. Neden? Çünkü duvar bench payı olabiliyor vesaire. En ufak bir sıkıntı da oraya konulacak mobilyanın uymama şansı yüksek. Ama biz bu ölçüleri aldığımız zaman kendi ustalarımızla birlikte tüm garantisini, tüm her şeyini biz karşılıyoruz zaten. Uymadı mı diyelim, bu bizim sorumluluğumuzda oluyor.
Peki genelde yaptığımız ürünlere bir garanti sunuyor muyuz? Garanti süresi var mıdır?
Tabii efendim, tüm ürünlerimiz satış sözleşmesi üzerinde kaşeli, imzalı, garantilidir. Şimdi diyelim ki mesela MDF'den ürün alacak, lake boyadan birinci sınıf boya ve birinci sınıf kalite malzeme istiyorsa bunun garanti süresi daha uzundur. Ama suntalam tarzı minifixli bir modellerde istiyorsa bunun garanti süresi biraz daha uygundur. Ama biz ne garanti vesaire şey bakımına, ürün bakımına bakmıyoruz. Bizim için en önemli olan şey müşteri memnuniyeti ve müşteri memnuniyetidir.
Peki Ahmet Bey, garanti süreci içerisinde müşteri hatalı veya müşterinin hatası olmadan ürünlerimizde bir sıkıntı oluştuğunda müşterilerimize yardımcı oluyor muyuz?
Tabii ki şimdi müşterilerimize tabii ki her şekilde yardımcı oluyoruz. Sonuçta bunlar kul yapımı olan ürünler olduğundan dolayı sıkıntı çıkmayacak diye bir söz konusu değildir. En önemli olan çıkan sıkıntıyı rahat bir şekilde müşterimizi ve kendimizi yormadan halledebilmemizdir. Biz her şekilde satmış olduğumuz tüm ürünlerin arkasındayız.
Peki birazcık yatak odası mobilyalarından bahsedebilir miyiz? Özellikle depolama alanından. Biliyorsunuz ki ev hanımları depolama alanına fazlaca dikkat ediyorlar. Yatak odasındaki gardıropları hazırlarken genelde ne gibi şeylere dikkat ediyorsunuz? Müşteriler ne gibi özellikleri olsun istiyorlar?
Şimdi genel olarak da yatak odasında sizin de bahsettiğiniz gibi depolama alanı olarak da kullanıldığı için müşterilerimiz teşhirimizdeki yatak odalarımızın iç dizaynını beğenmediği zaman isterse biz çizimini yapıyoruz, isterse kendisi de çizimini yaparak da iç dizaynlarını değiştirebiliyoruz. Çekmece ilave edebiliyoruz, artı raf ilave edebiliyoruz. Yani burada sadece en önemli olan şey müşterinin burada sunabileceği istediği özelliktir. Gerisi sıkıntı değil.
Yani müşterinin özelliğine göre bol raf yapabiliyoruz, bol çekmece yapıyoruz, bol boşluk alan yapabiliyoruz.
Tabii. Tabii tabii. Müşterinin istediğine göre her şekilde istediği gibi, istediği ölçülerde, istediği dizaynda, istediği boyutlarda her şeyi yapabiliyoruz. Bizde o bakımdan dolayı sıkıntı yok.
Peki ürünlerimizi Türkiye'nin 81 iline gönderim sağlayabiliyor muyuz?
Tabii ki efendim. Ürünlerimiz Antakya ve Antakya çevreleri dahilinde gönderimi ücretsizdir. 81 ilde mesela diyelim Adana, Gaziantep vesaire gibi yerlerde de yine gönderimini sağlıyoruz. Onun için herhangi bir sıkıntımız yok. Özel montaj ekiplerimizle beraber ürünümüzün gönderimini sağlayabiliyoruz.
Peki Ahmet Bey, ürünlere kargolama aşamasında bir sıkıntı olmaması için, bir hasar görmemesi için nasıl kargoluyoruz, nelere dikkat ediyoruz?
Şimdi ürünlerimizde kargolama aşamasında ürün üretime girdiği zaman Üretimi tamamıyla sona erdiği zaman ustalarımız yetkili olarak da bizi çağırıyor. Gidip bakıyoruz, her tarafını detaylı bir şekilde inceleyip bunun kargolama yani paketleme aşamasına geliyoruz. Yapmış olduğumuz paketlemede ürünün hassas noktalarında yani köşelerinde herhangi bir yere değecek bir şekildeki olan yerlerini biraz daha alternatif olarak da paketlemesini sağlıyoruz.
Peki Ahmet Bey, müşteri memnuniyet oranımız nedir? Genelde müşterilerimiz sizlere nasıl geri dönüş sağlıyor?
Şimdi bizim sektördeki en önemli konu da bu. Müşteri memnuniyeti hiçbir zaman için mesela şöyle bir şey söyleyelim. Kimse bizim kara kaşımız, kara gözümüz için gelmez. Almış olduğu ürünün uzun yıllarca kullanabilmesini veya ürün memnuniyetini sağladıktan sonra geri dönüşlerimiz o şekilde olur. Biz de bu bakımdan dolayı herhangi bir hiçbir sıkıntımız yok. Kendimize çok ama çok güveniyoruz.
Yani ürünlerimiz hem çok kaliteli hem de çok uygun fiyata diyorsunuz.
Aynen.
Müşteri memnuniyeti de bizler için ön planda diyorsunuz.
Aynen efendim, aynen.
Peki Ahmet Bey, müşterilerimiz neden bizi tercih etmeli? Bizi diğer firmalardan ayıran farkımız nedir?
Müşterilerimiz bizi neden tercih etmeli? Bizim kurumsal bir şirket olduğumuz için biz ürün odaklı değil, müşteri odaklı çalışıyoruz. Ürünü A firmasında almam, B firmasında almam gibi sorunum var ama müşterime şunu satmam, bunu satmam veyahut da şu müşteriyi tercih ederim, bu müşteriyi tercih etmem gibi bir şeyim yok. Onun için bizim en büyük hedefimiz ve tek bir bildiğimiz şey, bizim için en önemli olan şey müşteri memnuniyetidir.
Peki Ahmet Bey, son olarak seyircilerimizle ve bizlerle paylaşmak istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki şunu söyleyeyim, hiçbir şekilde görsel olarak da görünmeyen ürünlerin alımını gerçekleştirmelerini istemem. Biz Antakya Sanayi Sitesi 3. İniş 5. Caddede MOR EVİM Mobilya olarak da müşterilerimizi buraya illaki söz konusu almak değil, çay ve kahve içmeye bekler ve ürün kalitelerini kendi gözleriyle dokunarak da görmelerini isteriz.
Evet, biz de buraya geldik, gördük. Gerçekten ürünleriniz çok kaliteli görünüyor. Seyircilerimize de gelip bir bakmalarını nacizane tavsiye ederiz. Peki Ahmet Bey, bu değerli hizmetlerinizden faydalanabilmeleri için seyircilerimizle ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
MOR EVİM Mobilya olarak da Google'da aratıp ve Instagram hesaplarımızda MOR EVİM Mobilya olarak da aratırsanız oradaki tüm sorularınızı yanıtlayabiliriz.
Efendim, bugün Hatay'dan Ahmet Bey'le birlikte sizlere seslenmekteydik. Kendisine verdiği değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz.